Esselamu Aleyküm. Bu videoyu izleyen herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. on birinci sınıflar ikinci ünite ikinci ders çözümlemeleriyle karşınızdayız. Bu bölümde kırk altıncı sayfamızdan başlayarak elli birinci sayfanın sonuna kadar olan bölümü ele alıp inceleyeceğiz. İkinci ünite ikinci dersimiz Tarihül Tarihul Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim tarihiyle başlıyor. Ee, birinci etkinlik istemi ilel kelimatun meda daire havlel kelimetilleti tesmeuha diyor. Yani işittiğiniz kelimelerin etrafına daire çizin demiş. Burada seslendirilen kelimelerimiz var. Bu kelimelerin etrafına bizden e, daire çizmemiz isteniyor. Dairelerimiz çizilmiş vaziyette karşınızda. Elif'te el mütederriç yani aşamalı demek. B'de merahil aşamalar. T'de meşvara istişare ve T'de cerit hurma dalı ya da cirit sopası anlamına geliyor. Buradan üçüncü etkinliğimize geldik. Ee, yine bir boşluk doldurma etkinliği burada söz konusu. Ee, Elif'te meani din yani dini kavramlar demek. B'de Huffazul Kur'an, Kur'an hafızları. T'de el me'thuratul kıraat, nakledilen kıraatler ve S'de ahdun nübüvve, peygamberlik dönemi demek. Buradan dördüncü etkinliğimize gelelim. Dördüncü etkinliğimizde birinci cümlemiz diyebileceğimiz cümleyi şurada detaylı bir şekilde ele aldık. Nezelel Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim indirildi. Ale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, <coughs> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir tedrici aşamalı olarak. Fi thelâtin ve işrîne sene, yirmi üç yılda. Liyutebbite meâniyed dini fi nüfusil müslimine, Müslümanların kalplerinde dinin anlamının yerleşmesi için Nebi sallallahu aleyhi ve selleme tedricen yirmi üç yılda indirildi dedi. وَقَدْ مَرَّ cemul Kur'an bi telatin marahil. Kur'an-ı Kerim'in toplanıp mushaf olması üç aşamada gerçekleşmiştir. Üç aşamadan geçmiştir ya da El merhaletul ula, birinci aşama, fi ahdin nübüvve, nübüvvet döneminde ve kâne zâlike tarigateyn. Bu da iki yöntemle olmuştur diyor. Evet, buradaki olayımız budur. Burada Ahdü Nübüvve, Ahdü Ebi Bekir ve Ahdü Osman diye dönemleri ele almış. Buradan kırk yedinci sayfamıza geldiğimizde kırk yedinci sayfamızda e, şunun üzerinde duralım istedik. Altıncı etkinliğimiz İmla el fera bil ism el münasip. Uygun bir şekilde isimle boşluğu doldurmamız bizden istenmiş. Nezele Kur'an'ı müneccemen fi telâtin ve işrîne sene. Kur'an toplamda yirmi üç yılda indirildi diye bunu Türkçe'ye çevirebiliriz. Nezelel Kur'anu müneccemen fi telâtin ve işrîne sene. Kur'an-ı Kerim yirmi üç yılda toplamda indirildi. B'de e, Merra tedvinül Kur'an bi telâti merahil demiş. Yani Kur'an'ın tedvini üç aşamada gerçekleşti. Kur'an'ın derlenmesi üç aşamada gerçekleşti anlamında. E, ve T mevdud din e, mevdud ders e, yetehaddetu an tarihil Kur'anil Kerim diyor. Yani ders konusunda Kur'an tarihi anlatılıyor demiş. Ders konusunda Kur'an tarihi anlatılıyor. Buradan diğer bölüme geçtiğimizde burada Kur'an-ı Kerim'in indirilen ilk beş ayetini görüyoruz. Estağfirullah. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. O insanı alaktan yarattı diyor. Bu alak kelimesini direkt olarak verdik. Ayrıca bir anlam üzerinde durmadık. E, niçin? Çünkü alak kelimesi daha öncelerde e, kan pıhtısı olarak çevriliyordu Türkçemize. E, ve daha sonra yapılan araştırmalar, incelemeler sonucunda e, alak kelimesinin farklı anlamlara geldiği anlaşıldı ve e, bu konuda ünlü Fransız düşün adamı e, Maurice Bucaille'ın e, çalışmaları olmuştu. Maurice Bucaille e, bunun yapışkan bir mayi anlamına geleceğini ifade etmişti ve daha sonra bu görüş İslam coğrafyasında kabul gördü.
Ve bu yüzden bunu alak olarak çevirmek adetten oldu artık. İkra, oku, Rabbuke, senin Rabbin, el ekrem, en cömert olandır. Ellezi, o ki allemel bil kalem, kalemle öğretti. Allemel insane, insana öğretti. Malem yalem, insana bilmediklerini öğretti. Şeklinde bunu çevirdik. Buradan yolumuza devam ediyoruz. Yolumuza kırk sekizle devam edelim. kırk sekizinci sayfamızda kaideler var. Burada sıfat tamlaması üzerinde duruluyor. Sıfat kendisinden önce gelen ve mevsuf diye adlandırılan kelimeyi açıklayan ifadeye sıfat denir diye bir tanım söz konusu. Yani e, sıfat, e, sıfat tamlamamız e, iki kelimeden meydana geliyor haliyle. E, bunlardan birinciye mevsuf, ikinciye sıfat diyoruz. Türkçedekinin aksine bir durum olarak e, sıfat sonra geliyor. Türkçemizde bilindiği üzere sıfata ön ad da deniyor ve e, ön ad o, o adından da anlaşıldığı gibi önce geliyor. Ee, örneklerimizden e, devam edelim. El Kur'anül Kerim. Kur'an-ı Kerim. Burada El Kur'an, Kur'an mevsuf oluyor. El Kerim de onun sıfatı oluyor. Kelamun beliğ. Kelamun beliğun, beliğ, edebi anlamında, beli anlamında, edebiyat değeri yüksek anlamında bir kelimemiz. Ee, burada da e, kelam kelimesi mevsuf, beli kelimesi de onun sıfatı oluyor. Daha anlaşılır örneklerden devam edecek olursak, el kalemul cedid, yeni kalem demek. Ee, bu mesela Türkçe tamlamamız yeni kalem. Bu da Arapça. Şöyle baktığımız zaman e, Türkçe soldan sağa doğru, Arapçada sağdan sola doğru e, yazılan bir dil olduğu için e, Türkçe tamlamanın altlarına a, e, Arapça karşılıkları yazdığımız zaman e, Arapça e, tamlamayı da elde etmiş oluyoruz. E, El kalemul cedid, yeni kalem. Yine e, şu bilgiyi de verelim şimdi burada. Sıfat sayı bakımından mevsufla uyumludur. Yukarıdaki örnekte mevsuf el-Kur'an kelimesi müfred olduğu için sıfatı olan el-Kerim kelimesi de müfred olarak gelmiştir. Yine mevsuf el-Sahabiyan kelimesi tesniye, yani ikili bir kelime olduğu için el-Celilan da tesniye olarak gelmiştir. El-Sahabiyan, el-Celilan olduğu gibi burada e, iki sahabi El celilan yine tesniye olarak, yani ikili olarak geliyor. Ee, şimdi şu bilgiyi de verelim. Sıfatla mevsuf dört konuda birbirine uyarlar. Sayı bakımından ikisi de müfretse müfret, ikisi ikil, çoğulsa çoğul gelir. Marifelik nekralık bakımından uyar, yani elif lamlı olmak ya da olmamak bakımından. Cinsiyet açısından ikisi de ya müzekkerdir ya müennestir ve irab bakımından, yani son harfin harekesi, pozisyonu, durumu bakımından uyar. Böyle bir uyumdur, söz konusudur sıfat ve mevsuf. Yani bu ikisi tam bir kanka pozisyonunda oldukları için birbirleriyle tamamen uyumlu olarak hareket ederler. Umarız mesele anlaşılmıştır. El kalemul cedid, yeni kalem, bir yeni kalem tabi bu olmuş oluyor. Burada da el kalemani cedidani, iki yeni kalem şeklinde olmuş oluyor dedik ve burayı da bu şekilde tamamladık. Yolumuza kırk dokuzda devam edelim. kırk dokuzuncu sayfamızda onuncu etkinlik üzerinde duralım istiyoruz. onuncu etkinliğimizde ne diyor? İhtar, seç. El kelimetel münasibe, uygun kelimeyi lil fera, boşluğu için sümme ikra el cümle diyor. Sonra da cümleyi oku. Yani şuradaki boşluklara buradan uygun kelimeler seçiyoruz. Bu uygulamaya yabancı değilsiniz zaten. Ee, birinci de Elif'te el hadithun nebeviyye sünne. Yani nebevi hadis sünnettir. B'de e, el idaatul medresiye minberun littullab. Ee, okul radyosu öğrenciler için bir kürsüdür. Ve T örneğimiz vesaili vesail e, vesailü tevassulü vesailü tevassulü cealet el alem gariye sagira. İletişim araçları dünyayı küçük bir köy haline getirdi e, dedik ve kırk dokuzda geçtik. Ve geldik ellinci sayfamıza. ellinci sayfada on ikinci e, etkinlik üzerinde duralım öncelikli olarak. İmle el fara bil kelimetil münasibe. Uygun kelimeyle boşluğu doldur etkinliğimiz yine. Birinci kelimemiz, cümlemiz Uhibbul fakiyete dazice. Taze meyveleri severim.
Uhibbu severim el fakihete dazice e, taze meyveyi. B'de el ilmun nafi'u yartagi bi ehlihi. Faydalı ilim ehlini yükseltir. El ilmun nafi'u yartagi bi ehlihi. Faydalı ilim ehlini yükseltir. T. El müminul kaviyyu hayrun ve ahabba ilallahi minel müminid zayıfi. Ee, güçlü mümin zayıf müminden daha hayırlı ve Allah'a daha sevimlidir. El müminul kaviyyu hayrun ve ahabba ilallahi minel müminid zayıfi. Güçlü mümin zayıf müminden daha hayırlı ve Allah'a daha sevimlidir diyor. on üçüncü etkinliğimiz de yine boşluk doldurma tarzıyla devam ediyoruz. El alemü Türkiyyu lehu dilale hase. Türk bayrağının özel bir şekli vardır. El hatiful mahmul yusahhilu tevasule ma'al aharin. Cep telefonu başkalarıyla iletişimi kolaylaştırır. Ve T. El-Devletul Osmaniye ekberu imparatoriye fit tarihil kadim. El-Devletul Osmaniye ekberu imparatoriye fit tarihil kadim. Osmanlı Devleti eski tarihteki en büyük imparatorluktur diyor. Tabi imparator kelimesine Osmanlı için çok da mantıklı olmadığı söylenebilir. Çünkü o imparatorluk değil, Devleti Ali Osman'dı. Ee, geçtik on dördüncü etkinliğimize. İmle el fera bil kelimetil münasibe diyor. Yine, yine bir boşluk doldurmayla karşı karşıyayız. Hâzihi medrasa sagira. Bu küçük bir okuldur. Bicanibil beyti şeceratan müthmiratan. Evin yanında iki meyveli ağaç vardır. Addıflâne sagiran yetesabekan. İki küçük çocuk yarış yapıyorlar. Ve hâdâ kıtarun buhariyun. Bu buharlı bir trendir. Ve elli bir de on beşinci etkinliğimiz yine bir boşluk doldurma. El kelimetut tayyibe sadaka. Güzel söz sadakadır. El beytül kadim cemil. Eski ev güzeldir. El laibanin neşidan faza. Çalışkan iki oyuncu kazandı. on altıncı etkinlikte aynı yöntem devam ediyor. Elif, el alemü Türki ahmerul levn. Türk bayrağı kırmızı renklidir. Yine buradan ki kelimelerden yerleştiriyoruz. B. El hatiful mahmul Yusahhilu tevasule ma'al aharin. Bu daha önce geçmişti hatırladığımız kadarıyla. Cep telefonu başkalarıyla iletişimi kolaylaştırır dedi. Ve yine bu da bir önce geçmişti. Eddevletul Osmaniye ekber imparatoriye fit tarih. Osmanlı Devleti eski tarihteki en büyük imparatorluktur demişiz. Ee, buraya da tabii kadim geliyor. Buraya Osmaniye geliyor. Buraya da kadim geliyor. Devletül Osmaniye ekber imparatoriye fit tarihil kadim. <coughs> Burada da resme göre cümle oluşturmamız bizden isteniyor. Hâzâ vardetun cemiletun. Bu güzel bir güldür. Hâzâ dalibun müştehidun. Bu çalışkan bir öğrencidir. Hâzâni mebniyâni murtafi'âni. Bu ikisi yüksek iki binadır. Ve hatani ceddetani saidetani. Bu ikisi mutlu iki ninedir. Dedik ve elli biri de bitirdik. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Herkese en üstün başarılardan diliyorum. Allah'a emanet olun.